Hepinize merhaba arkadaşlar. Kötü bir haberim var ki Kral Mustafa hesabımı şu anda kaybettim. Eğer Roblox açılmazsa gerçekten de aşırı üzülürüm arkadaşlar. Hesaba şu anda giremiyorum. Benden doğrulama istiyor. Of ya, I D'm çünkü farklı gözüküyor arkadaşlar. O yüzden hesaba giremiyorum. Neyse, size Roblox'a girmeye göstereceğim. Öncelikle abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha yeni çektim. O çok kötü oldu. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bakın. Önceki videomda göstermişimdir. Google'a geliyorsunuz. Buraya Aptoide yazıyorsunuz. Aptoide. Apto ananı ya. Aptoide Roblox yazacağıma Aptoide yazdım. Roblox yazıyorsunuz arkadaşlar. Aptoide Roblox. Buna tıklıyorsunuz. Önünüze çıkan Aptoide Roblox A P K Download for yazıyor. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra bu dosya dosya zararlı olabilir. Arkadaşlar dosya zararlı değil. Bunu yine de indiriyorsunuz arkadaşlar. Dosyayı açıyorsunuz. Yüklüyorsunuz arkadaşlar. Sonra Aptoide yüklendikten sonra biraz korkuyorum arkadaşlar. Videodan sonra Roblox'a girmeyi çalışacağım. Sonra Aptoide'yi açıyorsunuz. Evet, açıyorsunuz. Evet, bekleyin. Roblox'u yüklüyorsunuz. Tamama basıyorsunuz. İzin veriyorsunuz. Ve şu anda indiriliyor. İndirildiğinden sonra arkadaşlar cihazınızda Roblox olacak. Şimdi eğer sildiyseniz Roblox olacak. Şimdi arkadaşlar açıyorsunuz. Açıyorsun. Giriyorsun. Ve şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bağlantı hatası veriyor. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar Aptoide'yi siliyorsunuz. Ki cihazınızda dosyada yer kaplamasın. Aptoide'yi sildikten sonra siz kendi dosyanıza geliyorsunuz. Buradan dosyanızı giriyorsunuz. Dosyanızdan e, Roblox A P K'yı siliyorsunuz arkadaşlar. Ve şu anda kategori bomboş. Şimdi arkadaşlar sonra Play Store'a giriyorsunuz. Evet, Play Store'a giriyorsunuz. Buradan buraya Proton V P N yazıyorsunuz ve bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Açtıktan sonra arkadaşlar neye tıklıyorsunuz size söyleyeyim mi? Açtıktan sonra arkadaşlar karşınıza konuk olarak veya oturum aç çıkacak. Oradan konuk olarak devam ediyorsunuz. Ee, sonra arkadaşlar konuk olarak devam ete bastıktan sonra Konuk olarak devam ete bastıktan sonra arkadaşlar ne yapıyorduk lan? Dit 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 dit. Konuk olarak devam ete bastıktan sonra ise arkadaşlar tabii ki de açılıyor ama ondan önce plus istiyor arkadaşlar. Plus'ı diyorsunuz ki hayır teşekkürlere basıyorsunuz. Sonra bağlana basıyorsunuz ve Proton V P N'i aktif edebiliyorsunuz. Hatta sizlerle Roblox'ta bir tane hesabıma gireceğim. Hesabımı kaybettim daha demin arkadaşlar. Roblox'u sildi benim Aptoide'de. Yanlışlıkla bir video çekiyordum sizin için. Videoyu çekerken bozuldu. Maalesef ki arkadaşlar ben farklı bir I D'de gözüktüğüm için Hollanda'da I D'm bağlı şu anda. O yüzden kendi hesabıma giriş yapamıyorum. O yüzden diğer hesabıma gireceğim. Hatta sizlerle bir deneyelim. Eğer olmazsa arkadaşlar vazgeçelim. Ya ben başka hesaba gir çık yapacağım. Oradan gireceğim. Çünkü bir kez oldu diyebiliyorum. Ya bu hesabı kaybedemem, istemiyorum. üç yüz gün bu hesabı almamazlık yapamam arkadaşlar. Şimdi buradan bu... Ya anne ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Roblox bu girişimi onaylamak için Roblox uygulamasını aç diyor. Tekrar deniyorum. Olmuyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden arkadaşlar <laughs> ya of hesabıma giremiyorum. Şimdi sizlerle bunu da yapacağız arkadaşlar. Yıkılmayacağız. Olmazsa da videoyu kapatırım. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Evet, deneme hesabıma giriş yapacağım. Bari o olsun, onun koruması yok. Çünkü o hesabın koruması olmadığı için de olur diye düşünüyorum. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bastım. Evet tamam, bu hesaba girdik şükür. Şükür ki deneme hesabım açıldı arkadaşlar. Ee, şimdi hmm, nerede benim hesabım? İnşallah hesabımda kimse yoktur diye umuyorum. Şöyle tıklıyorum. Ahmet otuz yedi U I. Arkadaşlar korkuyorum ki şu olsun. Ee, gördüğünüz gibi hesabım burada aktif mi? Aktif değil. Evet. Şimdi arkadaşlar burada da Ahmet varmış. Bunları da arkadaş ekleyek. Ahmet'in eski hesabını gördük. Yıllar önceki eski hesabını daha demin gördüm.
Şimdi arkadaşlar şu anda hesabım, hesaba girdik. Bu hesaptan çıkıyoruz. Ve atla yine de çıkış yapa basıyoruz. E, yani siz yapmayın. Siz hesaptan çıkmayın. Herhalde sonra da oluyor diye biliyorum. İnşallah olur. Allah izin verirse olur valla. Allah izin verirse olur ama. Of ya. Of ya. O ne lan? Q on üç. Q on üç. Ay Q üç. Q üç yaptık. Bakın bana böyle doğrulama çıkıyor. M M bir saniye. M on yediye bağlı değil mi? on yedi tamam. Biliyorum arkadaşlar, ben bana böyle zor doğrulamalar çıkıyor. Şöyle on iki Z diyor. on ikiye Z tamam. Bunu da yaptık. Hadi. Bak ya. Arkadaşlar herhalde hesabımı kaybettim. üç yüz günün ardından bu hesabı alacağım yine. Allah'ın izniyle. Ya of. Aa bir saniye. Aa kardeşimin hesabından girebilirim. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar şu an Ahmet'in telefonu bende. Hesabımda aktif değil. Akif'e dedim. Akif sen video izle, ben şu hesabı yapınca geliyorum. Çıkış yap. Evet şu an yanımda Ahmet'in telefonu var. Size şöyle bir facecam açayım. Siz de görün. Evet şöyle arkadaşlar şu anda cihazdan giriyoruz. Şöyle bir giriş yapa tıklayalım. Şöyle giriş yap. Şimdi buradan evet şöyle bakıyoruz. Şimdi buraya Ahmet otuz yedi U I yapıyoruz. Ee, şifreyi söylemeyeyim. Ee, şöyle kamerayı. Evet şu anda hesaba giriyoruz arkadaşlar. Ee, zaten şifreyi ekran bulanıklığından göremezsiniz. Devam ediyoruz hadi. Evet şöyle bir telefonumu alayım. Doğrulama istiyor. Doğrulamayı yapalım. Arkadaşlar L on üç diyor. L on üç. Hesabıma boşa girmeye çalışmayın. Hesabın koruması var arkadaşlar. J I. J I diyor. Tamam. Şöyle J I'ya gidelim. Bir saniye. Aa dur J. J bir. J bir mi? Evet J bir. Abi olmuyor. Aha J bir. Şu anda kamerada siz de görün diye yaptım. Ve son doğrulamamız H on bir'miş arkadaşlar. Evet şöyle.
H on bir yaptım. Hadi gir. Hadi gir. Hadi. Ya hayır. Ahmet'in cihazında da tekrar şey yap diyor. No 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 no. Tekrar dene.
Hesabını kim aldı?
Hesabımı almadılar. Ben Roblox'u sildim. Yanlışlıkla. Ben de gireyim bari. Deniyorum şu an. Arkadaşlar vallahi sizi şöyle oyalandırmak istemiyorum da korkuyorum ki hesabıma üç yüz gün giremeyeyim. B dokuz. Bir saniye. B dokuz. Şöyle. S on sekiz. S on sekiz. Şöyle. C sekiz. C sekiz. Gir. Ya bak güvenlik diyor. Ben en son hangi şeyden girdim? Of. Of. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geldik. Ben video dışında bunu elli saat, elli gün, elli bir şey açmaya çalışacağım arkadaşlar. Ne kadar deneyeceğim, deneyeceğim ama hep deneyeceğim.
YouTube'u silme!
Tamam sen yaparsın geri. Ellemeyeceğim zaten. O zaman arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Kötü bir anla. Ya artık YouTube'umu bıraksam hesabımdan oldum ya. Bilmiyorum ki. O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.